Herkese selamlar dostlar. Bugün kanalda efsane bir Sega konsoluna bakacağız. Şimdi kanalda Sega konsolu ile ilgili eksiklikler var. Ben de bunu biliyorum. Sadece Dreamcast incelemesi var. Ama işte Sega konsolları almak istiyorum. Ne bileyim işte zamanında Game Gear alacaktım. Hatta Game Gear almadan önce oyunu da almıştım da sonra satan arkadaşla ilgili bir sıkıntılar oldu. İletişim problemi oldu. Alamadım. O zamanlar iki yüz elli T L'ye alacaktım. iki bin on sekiz yılından bahsediyorum. Şimdi Game Gear almaya kalksanız dört bin beş bin liralara satıyorlar. Kutulu falan isterseniz on bine kadar çıkıyor fiyatı. Mega Drive almak istiyorum. Tişörtünde gördüğünüz Mega Drive'ı. Ama <laughs> onda da şöyle bir sıkıntı var. beş bin liraya falan kutulu buldum. Onda da böyle çizikler vardı, eksikler vardı vesaire. Ya dedim ki ben böyle otuz senelik konsollara beş bin, altı bin, yedi bin T L'ler vereceğime Sega'nın yakın zamanda çıkartmış olduğu retro mini konsolları yöneleyim dedim ve Astro City Mini'yi aldım dostlar. Bakın. Efsane. Uzun süredir radarımda olan bir konsoldu. Amazon nokta com nokta tr'den aldım. on günde falan geldi yaklaşık. Hem böyle minik bir arcade makinesi görünümde olduğu için hem Astro City'nin tipini çok seviyorum. doksanlarda Japonya'da moda olan bir arcade kabinde. Hem böyle daha hafif olduğu için diğerlerine nazaran hem de böyle şık görünümü ve kompakt görünümü olduğu için doksanlarda bayağı tercih edilen bir arcade kabinmiş Astro City. Ben bunu Antalya'da pek görmedim. Bizde böyle klasik M D F olanlardan vardı bendekinden. Ama Ankara'da Fantasyland'da buna benzeri OK Baby kasalarda oyun oynamıştım. Bu da ona çok benziyor zaten. İçerisinde otuz yedi tane Sega'nın oyunu var. Aynı zamanda bunun üzerindeki tuşlarla oynamanın yanı sıra gamepad bağlayabiliyorsunuz. Onlar biraz tuzluydu, almadım. Ve bunu H D M I ile televizyona bağlayabiliyorsunuz. yedi yüz yirmi p ile dört yüz seksen p arası görüntü alabiliyorsunuz. Bayağı güzel bir cihaza benziyor. İncelemelerini izledim. Hatta Neo Geo'nun bir tane minisi de vardı. Buna benzer böyle arcade tarzı. Ama bu ondan daha kaliteliymiş sanırım. Bir de yurt dışı fiyatı yüz elli dolar civarı, Amazon'da nispeten daha uygundu. yüz elli doların T L karşılığı değildi. O yüzden de almak istedim. Bir de böyle ne bileyim işte seviyorum ya arcade'leri. Kutusu ağır yalnız. Onu da söylemem lazım. Birlikte açalım bunu, deneyimleyelim isterseniz. Kutusunu açalım da bakalım, ben de merak ediyorum. <laughs> Dostlar, ürünün kutusu inanılmaz. Astrocity Mini yazısı. Şu işaret zaten nostaljidir. Arcade'in yan tarafındaki işaretten. Go Sega yazısı. Bakın şu yukarısı, şuralar falan çok güzel. Hatta bu Astro City'nin bir de Arcade Stick'i çıkmıştı. Amazon'dan alacaktım. Bunda ve P C'de kullanılıyordu sadece. Dedim ya sadece P C'de kullanılan bir şey almayayım dedim ama şu an çok pişmanım. Keşke alsaymışım. Artık zor bulunuyor. O da pembeydi tuşları var ve Sanwa'ydı. Bunun tuşları Sanwa mı bilmiyorum, switchleri falan. Onlara bakacağız. Kutu muazzam gözüküyor. Bakın burada özelliklerinden bahsediyor. L C D ekranı üç nokta dokuz inçmiş.
Oyunlardan görüntüler var. Şurada oyun listesi var. Virtua Fighter, işte Golden Axe, Wonder Boy bir iki üç, Shinobi, Shadow Dancer, Cyber Police, e, E-SWAT diyemedim adını. Puyo Puyo, bayağı oyun var ya. Bayağı güzel bildiğim oyunlar var. Bakacağız. Şurada da ekstradan bir şey varmış herhalde. Alex Kidd. Oyunların isimleri yazıyor. İçeriğinden bahsediyor burada. Konsol, bir tane U S B kablosu var. H D M I kablosu ve kullanma kılavuzu. Şimdi bunu şöyle söyleyeyim. U S B kablo var. Onun ucu yok. Uygun voltaj yapmazsak oyunlarda biraz böyle takılmalar oluyormuş. Onun için de bir aklına çözüm var. Şöyle kutuyu açalım. Oh, bakın burada da altmışıncı senesiymiş be Sega'nın, vay anasını. İşte e, dünya çapındaki Sega hayranlarına armağan etmişler. Bakın burada kullanma kılavuzu var. Bayağı böyle güzel gözüküyor. Kutusunu biraz daha... Ha, kutu içinde kutum var. Ha pardon, şurada şey varmış. Sanırım burada kablolar vesaire var. Bunlara çok girmeyeceğim şimdilik. O cihazı çünkü çıkartmak istiyorum. Evet. Şöyle başka bir şey varmış. Şurada da sanırım e, bir şey var mı? Bu da boş gibi. Kutusunu şöyle koyalım. Kutusunu ben çünkü saklayacağım. Atmıyorum. Abi cihazı şöyle bir çıkartalım ve... Aa, çok tatlı. Tuşlar. O kol özellikle bayağı güzel gözüküyor. Yani tuşlar sanmam bilmiyorum ama switchler keyifli. Özellikle stick çok güzel. Bakın cihaza, Astro City'ye. Yani aslında burada şöyle bir bölüm var. Pille de çalışıyor herhalde. Oralara bakarız. Bakın burada açma kapama tuşu, H D M I. Ekstradan kol bağlamak için U S B. Ama internetten baktım. Yine deneriz ama orijinal kollar dışında hiçbir kol bağlayamamışlar. Şurada kulaklık çıkışı var. Burada da adaptör var. Yalnız efsane gözüküyor. Yani hissiyat çok güzel. Ağırlığı da iyi. Şurada ekran film var. Bilmiyorum onu <laughs> saklar mıyım, kapatır mıyım? Bunu böyle rafınıza koyun. Arada oynayın, hani böyle bir nostalji olabilir ya da masanıza koyabilirsiniz. Çünkü ciddi anlamda Sega'nın ikinci el konsollarını almaya kalksanız bundan daha pahalı ve onlar eski sonuçta. Tabii ki de değerleri çok farklı. Hani ben kıyaslamıyorum ama illa bir Sega konsol mu olsun, retro havası olsun derseniz bunu kesinlikle tavsiye ederim yani. Yurt dışı fiyatından da uygun satılıyor Amazon nokta com nokta t r'de. Şu anda nasıl bilmiyorum tabii. Onu da söyleyeyim. Yani şu anda var mı stoklar bilmiyorum. Normalde yüz elli dolar falandı bu. Ama Amazon'daki fiyatına baktığımızda aslında seksen dolara falan denk geliyor. Neredeyse yarı fiyatı. Evet, şimdi bunu açacağım ve biraz da böyle oynayalım bakalım dostlar. Şu anda hissiyat, görünüş, her şey mükemmel. Tuşlar çok güzel. Şurada da açma kapama tuşu var sanırım. Bunlar da oyun değiştirme veya başka tuşlardır herhalde. Açma kapama buradaydı. Ee, düzeltiyorum. Tuşlar falan çok iyi. Aşırı beğendim. Şimdi de görüntü kalitesine bakalım. Çalıştıralım abi.
Şimdi dostlar, kablosunu aldım. Ben de Anker'ın şöyle şarj istasyonu var. Yani şarj e, adaptör var, priz ucu var. Anker'ın şöyle U S B şarj aleti var. Burada akıllıya taktım bunu. Hani kendi voltunu bulsun diye. Şimdi birlikte açalım bunu. Şöyle açıyoruz. Evet, şurasının yanması çok güzelmiş. Evet, Sega yazısı geldi. Şu anda burada herhalde dil seçenekleri var. Dilinizi seçin diyor. Şu anda ses de çıkıyor. Ses nereden çıkıyor? Nasıl açılıyor? Burayla açılıyor herhalde. İngilizceyi seçtim. Evet. Oo. Direkt oyunun menüsü geldi. Yani stick bayağı güzel bu arada. Onu söylemem lazım. Çalıştırdık. Rastgele bir oyun açarız. Mesela Virtua Fighter olabilir. Ha. Seçenekleri sundu ve oyunu açıyor. İşte jeton atma diyor ki insert <laughs> jeton atın diyor. Evet, buymuş. Rastgele birisini seçiyorum. Güzel gözüküyor ya. Çok şey yani, tatlı yani. Kol çok, şu özellikle aşırı güzel. Şimdi biraz da şu şekilde oynamaya çalışacağım. <laughs> Çok tatlı ya. Tabii ki de bu sürekli oynanacak bir şey olmasa da yine de hani nostaljik olabilir. Bir de ekranın kalitesini beğendim yalnız. Joystick çok güzel. Ses yüksek, onu herhalde kısılıyordur bir şekilde. Onlara da bakarım. Adamı vuramadık. Evet, ikisine bası tuttuğumda burada okey diyelim. Ana menüye düştük. Menü gerçekten güzel gözüküyor. Onu söylemem lazım. Şurada da screenleri seçebiliyorsunuz. Acaba settings şu mu? Evet, settings buymuş. Burada copyright var, brightness var, ses var, volume. Volume biraz kısacağım. Çünkü ses gerçekten fazla çıkıyor. Bunu kıstım. Burada mesela wallpaper ayarları var. Ses, brightness var. Brightness'ı daha çok açabiliyoruz. Hadi açalım. Copyright muhabbeti var. Language var. Bunları oku demiş. Lütfen okumayalım. <laughs> Gerek var mı bilmiyorum. Screen settings'te de evet, e, default ve analog var. Hadi bakalım, analog alalım. Wallpaper diyor. Wallpaper'da oyunları oynarkenki arka plan galiba. Hadi şunu alalım bakın. Değişik olsun. E, sonra buradan şununla çıkabiliyormuşuz.
Evet, mesela bayağı oyun var. Dark Age. Mesela Arabian Nights, Arabian Fight da böyle değişik bir ilerleme dövüş oyunudur. Alien Storm var. Alien Storm'u severim. Golden Axe'e hadi girelim abi. Burada oyunun tuşlarını anlatıyor. New Game, Save Data var. Mesela New Game diyeceğiz. Sanırım yani istediğimiz yerden de başlatabiliyor. Save yapabiliyoruz. Analog yaptığım zaman daha güzel oldu. Ekranı da böyle yaptım. Bence daha tatlı oldu. Jeton atma tuşu şuydu. Şu da başlatma. Buradan Alien'ı seçelim. Adam budur. Oh, ultra'ya <laughs> attım yanlışlıkla. Gitti abi, ulti gitti. Evet, zıplama. Hissiyat ciddi anlamda güzel. Hani tuşlar o kadar hani mükemmel değil switchler. Böyle tık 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 ses çıkmıyor. Sanma sesi çıkmıyor ama şu gerçekten güzel. Joystick ciddi anlamda güzel yani. Bir şey söylemem lazım, şu arkasını ben <laughs> pil yeri falan zannettim ya, aslında değil. Bu arcade'in arkasını yapmış adamlar. Yani bu yüzde yüz şarjla çalışıyor, pille çalışıyor. Yani elektrikle çalışıyor, yani söyledim. Pille falan çalışmıyormuş. Onu da söylemem lazım dostlar size. <laughs> Yanlış bilgi vermeyeyim. Cyber Police Squad var. Şuna bakalım. Bu oyunu Atari'lerde deli gibi oynardım. Çok sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Tabii bunu dikkatli oynamak lazım. Sonra ilerideki bölümlerde böyle bu adamın cyborg'a falan ne dönüşüyordu? Bir şey oluyordu. Zıplama var. Evet. Aa, bu boss gibi bir şeydi galiba. Adam Blanca'ya bağladı. Ne oldu? Ön tutuklayabiliyor muyduk bunu? Evet, tutukladık. <laughs> Görevi tamamladık abi, ilk görevi. İlk elemanı aldık. Diğerlerini yaptıktan sonra da robota dönüşeceğiz. Ne var başka? Bayağı oyun var. Yani bunları otuz yedi tane oyun hepsini tek tek bakarsak bu video bitmez ama cidden güzel oyunlar var. Alien var, Shinobi, Sonic var. Altered Beast. Hadi bir de Shadow Dancer'a bakalım.
Efsane ya. Tabii yukarı zıplamamız lazım. Bunu çocukken bir arkadaşımın annesi evde yoktu. Beni çağırmıştı böyle. üç dört kişi toplanıp oynamıştık bunu Sega'da. Televizyonda, tüplü televizyonda oynamıştık. İlk orada oynadım. Sonra Atari'lerde oynamıştım ama e, minik Atari <laughs> bunda oynamak da böyle yıllar sonra bir ilginç oldu açıkçası mini arcade'de. Televizyona bağladığımızda da şu şekilde gözüküyor. Burada görüntü gidiyor. Şöyle direkt. Mesela şunu açalım. Tabii arcade'de oynaması daha zevkli bence ama tabii böyle televizyona bağlarsın. Diyelim ki hani bunu arkadaşınıza götürdünüz. Buna bağlayacak U S B'sine bağlayacak gamepad'iniz de var. Böyle keyifli bir şekilde oynayabilirsiniz. Mesela şunu alalım. Gayet gürül gürül. Buradan da oynuyorsunuz. Buradan böyle. Şu adama ne yaptı burada? Ulti atalım mı ya? Oo, oo, çok iyiymiş yalnız. Bayağı efsaneymiş. Şu ikisine bastığınız zaman da buradan yine menüye düşüyorsunuz. Taktığımız zaman direkt çalışıyor. Şöyle çıkartayım bir de bakalım nasıl bir şey olacak. Hop, çıkarttık. Direkt buraya geçti. Gayet kullanışlı, gayet güzel. Dostlar, cihazı inceledik, kutusundan açtık. üç beş oyuna baktım ama bana güzel bir fikir verdi. Cihaz çok güzel. Ama dediğim gibi bu bir lüks aslında. Koleksiyonunuza eklemek isterseniz alabilirsiniz. Açıklamaları aldım, link koyarım. Tuşları beğendim ama mükemmel değil. Joystick'i çok beğendim. Görüntü kalitesi çok güzel. Hissiyat çok güzel. Malzeme kalitesi güzel gözüküyor. Çok tatlı, nostaljik bir cihaz. Hani böyle bir şey arıyorsunuz, mini arcade arıyorsunuz. Düşünebilirsiniz. Sega oyunları için de güzel. İçerisinde çok güzel oyunlar var. Videodan sonra biraz daha oynadım. Bayağı böyle tatlı oyunlar var. Böyle dostlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorumlarınız, sorularınız varsa yorumları yazın. Siz cihazı beğendiniz mi? Siz olsanız alır mıydınız? Onları da yazın, fikirlerinizi yazın dostlar. Ben çok beğendim açıkçası. Çok nostaljik, çok tatlı bir cihaz. Arkada rafa da koyacağım. Zaten bakın şurada kutusu var. Oraya bunu da koyarım. Bildiğiniz doksanlar Japon Atari salonunu evinize taşımış olacaksınız. <laughs> Hadi görüşürüz.